Kadın mezardan izin almış. Mezardan izin almış. Bunun kocası nerede? Giyinmeye bak, giyinmeye. Ölmüşsün lan, ben böyle giyinmiyorum. Ölük. Ha? Siz ne ayaksınız lan? Siz ne ayaksınız ne? Bak kızım. Bak tekrar söylüyorum. Bak tekrar, siz kadın düşmanısınız. Kadın düşmanları. Oturup bana sakın üzüldük demeyin. Her tarafımızı konuşuyor. Siz de gidiyorsunuz. Size de yol çıktı. Oradan kadın düşmanları. Kadın düşmanları. Bütün moderatörlerime söylüyorum. Orada konuşan herkesi S S alıp burada engelliyorsunuz. Bir tanesi buraya girmeyecek. Bitti. Hepsini avukata attım. Konuşun. Hepsini attım avukata.
Bak çok çok.
Bak.
Amca ben diyeceğim.
Çok ses yapar Açtın mı makine?
Sen kaç yaşındasın?
Bak. Bak çıkan karaya bak bak bak. Yaşlı moruklar koca bulamıyorlar kendilerine. Bak senin kocan, senin dostun nerede lan? Nerede lan bunun sahibi? Sahibiniz gelsin lan. Sahibiniz, sahibiniz gelsin, sahibiniz. Lan bir tanenizden korkmuyorum lan. Pislikler, evime kadar söylüyorum lan. Birine ben bu kadar gıcık olsam yemin ediyorum derim ki kızım geliyorum lan gel. Hadi. Hadi gel. Bak ben sana ne yapıyorum o zaman gel. Gel. Ha, bacaklara bak. Şimdi onun bacağına bak. Ba bacağına bak, bacağına. Ba bak.
Çok çirkin be.
Bak damarları çıkmış. Damarlı seviyor çünkü. Damarları çıkmış, tamam mı? Teyzenin damarı çıkmış, kalkmış orada çocuğu yaşında insan eleştiriyor. Ben yirmi yedi yaşındayım. Bak Mart'ın üçünde yirmi sekiz olacağım.
Aa, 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 bunu izletmelisin. Senin hareketlerini yapmaya çalışıyorum.
Benim hareketlerimi yapan teyze. Az konuş. Bak bu koca arayan tayfa bizim başımıza namuslu oldu kızlar. Kızlar. Bugün bana, yarın size kızlar. Anlıyor musunuz? O sayfayı kapattırana kadar bütün hesaplarından ben yesem de o hesapları kapattıracağım. Tamam mı? Şimdi moderatörüm şu hesabı etiket yapın şuraya. Bütün herkes, bütün kadınlara sesleniyorum. Üç tane boynuzu çıkmış. Diğer E S C tayfası da gizli gizli tüpçüyü, yoğurtçuyu eve alan kadınlar yas tutuyoruz ayağına girip belden aşağı beni konuşuyor. Çoluğumu çocuğumu konuşuyor. Bugün bana yarın size. Kardeşim kadın kadının yanında olacak, düşman olmayacak. Tamam mı? Sonra bana kalkıp biz yas tutuyoruz. Biz böyle bana anlatmasın kimse ya. Bana anlatmayın. Bana anlatmayın. Kimin içinin yandığını kurban olduğumu Allah bilir. Ondan başka kimse bilmez. Tamam mı? Burada rol yapmak çok kolay. Kadın kadına destek olacak. Bu ne ya? Bu ne kardeşim? Siz biraz daha belki hediye alırız ayağına. İzlenmiyoruz ayağına. Çıkıp demediğinizi bırakmadınız lan. Evde çocuğumu tek bırakmadığım mı kaldı? Dışarı çıkıp ne yapmadığım mı kaldı? Gece bırakmadığım mı kaldı? Çocuğuma yazıkmış. Lan size yazık lan. Size yazık. Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun, yazıklar. Yazıklar olsun gerçekten. Yazıklar olsun. Adam çıkmış verdiği örneğe... Şu yorumları bir kapatsanıza. Adam çıkmış. Oraya bakıyorum, kilitleniyorum çünkü. Adam Adam oraya çıkmış.
Bezi versene oradan.
Diyor ki bu kadın diyor e, açık açık söylüyor diyor.
Temiz bez.
İnsanlar da bunu seviyor diyor. Hani onu destekliyor diyor. Ben burada neyi destekledim ya? Ben ne dedim? Ben pavyonda çalıştım. Gidin siz de mi çalışın dedim. Çok mu güzel dedim. Ha? Ya bana söyleyin ya, ne dedim ya? Ha? Pavyoncunun arkadaşı da pavyoncudur diyorlar. Ne rezil insanlarsınız siz ya. Ha? Reziller, siz benden özür dileyeceksiniz.
Onlar benim tırnağım olabilir mi o karılar ya?
Siz benden özür dileyeceksiniz. Ben sizden değil. Siz benden ve benim takipçilerimden özür dileyeceksiniz. Hediye atanlara kadar pavyoncu dendi. Beni koruyanlara kadar neler neler, ne, ne kötü iğrenç iğrenç sözler. O ismi buraya yazıyorsunuz. Onu herkes şikayet ediyor arkadaşlar. Herkes. Hesabı kapattıracağız. Hesabı kapattıracağız. Hesabı hep beraber kapattırıyoruz. Açın yorumları. O hesabı kapattıracağız. Kadınlara sesleniyorum. Yanımdaysanız yanın, yanındayız Cansu yazın bana. O hesabı etiketleyin. Bu hesaba spam atıyorsunuz. Bu hesap yas tutuyoruz ayağına. Bütün kadınları linçliyorlar. Pavyonda çalışan da insandır. O ölenlerin içinde de vardı. Ne demek istiyorlar? Ölsünler mi yani? Ö- ölelim mi? Pavyonda çalıştık diye. Bu nasıl bir şey ya? Siz neyi kötülüyorsunuz kardeşim? Size ne milletin hayatından? Sen mi baktın benim çocuğuma? Bir tane ekmek mi verdin? Bir tane ekmek mi verdiler size? İnsan, size sesleniyorum ya. Yok mu burada benim gibi eskiden çalışan? Söylüyorum, çalışan ya da çalışmayan ya. Annelere sesleniyorum. Bunlar yas tutuyoruz ayağına. Bunlar ilgi çekmek için benim her tarafımı, çoluğumun, çocuğumun hakkında konuştular. Tamam mı? Hediye kutumu kapatacakmışım. Ondan sonra halktan özür dileyecekmişim. Halktan niye özür diliyorum diyorum. Cümle kuramıyor bana. Bana sağlam bir cümle kursa ben diyeceğim ki özür dilerim. Hani halktan diyor yani. Sonuçta benim izleyicilerim, ben kurban olurum yani. Anladınız mı? Ben, beni seven insanlar belki ben kırılmıştır. Belki bir yerde yanlış yapmışımdır. Bana güzel bir cümle kursa özür dileyeceğim. Ama adamın tek sıkıntısı e, orada tanınmak. Tanındı, beni yayından engelledi. Sare'yi niye engellemiyor? Diyor ki şimdi buradaki insanlar gider, Sare'yi de alayım en azından gelsin. Bu hesaba spam atıyorsunuz. Arkadaşlar kadınlara sesleniyorum. Benim en büyük destekçim sizlersiniz. Ben sizden hediye falan istemiyorum.
Çekmeceye.
Ben sizden destek istiyorum. Bu bir psikolojik baskıdır. Sizden destek istiyorum. Eğer ki beni şu kadarcık seviyorsanız, bak size sesleniyorum.
Dolabı aç ye.
Hepsini spamlıyorsunuz arkadaşlar. Oraya çıkan kadınlar E, kadın düşmanıdır. Sakın. Kadın düşmanı bunlar. Bunlara bir tane hediye hiçbir şey atmayın. Bunlar iki üç tane hediye aldığı için, benim yayınımı seyrettikleri için diyorlar ki biz ne yapsak, bu kız nasıl böyle seviliyor? Herkesin çıkıp da söylediği laf, bu kızı niye seviyorlar? Ya kardeşim işte siz de oturun düşünün, niye seviyorlar acaba ya? Niye niye? Bir kere değil, bu senelerdir ben buradayım yani. Hiç değişmedi bu. Hiç değişmedi. Benim ne kadar vicdanlı olduğumu biliyorlar çünkü. Ki ben normal olaylarda vicdanlıyım. Böyle büyük bir olayda nasıl dalga geçeceğim ya? Ya benim çocuğumla tabii ki de ilgileneceğim. Çocuğumun saçını, kafasını artık yukarıdan gözüküyor. Bir sirke taramış. Ben onunla ilgileniyorum. Bana dalga geçiyorlar. Yok saçını tarıyor kardeşim. Müzik, müziği kapat diyorum kuaföre. Kuaför utanmadı. Ben utandım. Yayını kapattım yani. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Müzik ruhun gıdasıdır diyor kuaför bana. Ben ne yapabilirim yani? Onun yerine ben utandım, yayını kapattım. Ben özelden zaten Tekile'ye yazmışım. Burada söylemek zorunda değilim. Kapat diyorum, inatla kapatmıyor müziği. Ben ne yapayım arkadaşlar? Sadece ben mi varım müşteri orada? Kavga mı edeyim? Zaten sürekli kavga ediyorum. Yeter ya. Kadın kadının yanında olsun ya. Böyle olmayın ya. Tüm Türkiye böyle birbirine kenetlendi ya. Türkiye değil sadece. Böyle yapmayın ya. Nasıl kadınlarsınız? Üç tane boynuzu çıkmış. Benimle, bugün benim çocuğumun hakkında konuştular, yarın sizin çocuğunuzun hakkında konuştular kardeşim. Bu işler böyle. Çıkan kadınların da seceresini buraya çıkarsam şoka girersiniz yani. Hiç temiz değiller. Yapmayın ya. Kadın kadının yanında olsun, bu kadar düşman olmayın birbirinize ya. Nasıl insanlarsınız? Adam dünden beri bana hakaret ediyor, çıkmış Sare'ye diyor ki Sare bilerek öyle konuşuyor. Anlıyor musunuz? Gitsinler, defolsunlar diyor konuşuyor. Yoksa bu kadın öyle konuşur mu? Ha? Bu adam sabahtan beri Sare'ye de konuştu, bana da konuştu. Sadece Sare'ye değil yani. Sadece bana değil yani, Sare'ye de konuştu. Şu anketi yukarıdan yapsanıza. Şu adamın ismini Baran sıfır dört yirmi bir. Arkadaşlar, kadınlar, özellikle kadınlara sesleniyorum. Belki erkekler beni anlamaz. Tamam mı? Kadınlara sesleniyorum. Eğer yanımdaysanız Allah aşkına diyorum, hediye istemiyorum. Sadece yanımda olmanızı istiyorum. Lütfen. Ne olur yalvarıyorum size. Şu hesabı linçleyin ve kapattırın. Sizden tek istediğim bu. Yukarıdan diyorsunuz ki taciz ve zorbalık, hesabı kapattırıyorsunuz arkadaşlar. Tek istediğim bu. Lütfen. Bir anne olarak sizden bunu istiyorum. Siz var burada, çoğunuz annesiniz. Çoğunuz belki tek başınıza savaş veriyorsunuz. Oraya çıkmış kadın diyor ki ben tek başımayım. Sen tek başınasın. Nasıl be, benim gibi bir kadın orada kalkıp hakaret edersin ya?
Ne yapıyorsun sen?
Lan ben size ne yaptım lan? Ben size ne yaptım? Ben kendi yayınımı yapıyorum.
Yumurta yapaydın.
Ben size ne yaptım bu kadar zorunuza gitti ya? Hiçbiriniz ölen insanlar hakkında konuşmuyorsunuz. Onu orada konuşana kadar, bana sataşana kadar diyorsunuz ya deprem yaz bilmem ne. Kendiniz onu yapın. Oturun onu yapın. Benim açılışım zaten o.
Ben bir kerelik yapmam. O insanlar kolay kolay kendine gelemeyecekler. Anlıyor musunuz? Bir kerelik değil. Kimin canını yandığını kurban olduğum Allah'ım iyi bilir yani. Başka da kimse bilemez. Tamam, benim suratım sivilce attı. Benim suratım bir annemle bir de biliyorsunuz kimle kavga ettiğim zaman attığını çok iyi biliyorsunuz yani. O kadar üzüldüm ki yani artık suratım attı yani. Suratım bir tuhaf oldu. E sonra kendime geleceğim, kendimi yataklara atmışım. Çocuğum bana yemek getiriyor. Anne ne olur yemek ye diye ya. Siz nereden biliyorsunuz milletin evinin içini ya? Kimin ciğerinin yandığını? Ulan ben yayında değildim, takside adam müzik açıyordu, müziği kapat diyordum. İlla yayında mı sergilememiz lazım bunları? Benim bugün açtığım ilahidir. İlahidir. E, agıt açtık. Anladınız mı? Bu kadar yani. Ya bu ne ya?
İki tane normal şarkı da ben açtım.
Ya normal şarkı da açılabilir canım. Mezdeki açmadık ki. Bu ne ya? Oynak olmadığı sürece açılabilir yani. Ne oluyoruz ya? Bundan mı şimdi bir de herkesi birbirine sokacaksınız? Yeter ya. Bir şeyi savunuyorsan onun, onun hakkında konuş kardeşim. Kalkıp benim belden aşağı oramı buramı yayına karaları alıp da konuşturmakla olmuyor. Çoluğumun çocuğumun hakkında konuşturacaksan oraya çıkıp bir tane delikanlı kadın çıkıp konuşamadı. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun ki oraya bağlanıp küfürle değil. Küfürle değil. Girip konuşamadı. Çok güzel konuşan kadınlar var burada, ben biliyorum. Hani diyorlar ya e, herkesin işte bir Cansu var. Size size kaşmer deniyor. Tamam mı? Ben bunun altında kalmam. Size kadar, bana kadar neler söylendi. Beni takip eden, beni seven insanlar kaşmermiş, tamam mı? Neler ne, ne iğrenç laflar. O hesabı alttan etiketleyin. Kurban olayım size. Başka hiçbir şey istemiyorum. Kadınlara sesleniyorum. Bak belden aşağı iğrenç iğrenç konuşuluyor. Gerçekten bir şey istemiyorum. Sadece bu hesabın kapatılmasını istiyorum. Bunlar özür dileyene kadar onlara bir tane hesap bırakmayacağım. Kimin kimden özür dileyeceğini en son en son göreceğiz. Siz sadece benden değil, benim takipçilerimden de özür dileyeceksiniz. Tamam, sizin haddiniz değil. Burada beni burada beni doktoru da izliyor, savcısı da izliyor. Yanlış anlamayın ha. Vallahi beni kendiniz görüyorsunuz yani gittiğim yerleri, avukatına kadar. Siz nasıl bir insanlara bu şekilde hakaret edersiniz beni izliyorlar diye ya? Demek ki kendimi sevdirmişim, bir yerim var burada. Beni indirmek için elinizden geleni yapıyorsunuz ya. Ne istiyorsunuz ya? Ne yapmışım size? Ne zararım var? Allah Allah. Ya kardeşim bu benim yüreğim ya. Ben buradan bana hediye gelirse, yüreğimden geliyorsa zaten yaparım. İnsan olan da yapar.
Bütün TikTokçulara sesleniyorum. Bugün açma, bugün yayın açmıyorlarsa linçlenecekler diye açmıyorlar, tamam mı? Yarın bir hafta sonra burada herkes eski haline dönecek, açacak. Ama acaba yardım devam edecek mi? Tamam mı? Ben unutmayacağım burada bunu. Unutursam unuttu deyin. Tamam mı? Sadece size dekont paylaşacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Ben onu da yapmam ama o sadece de dekont paylaşacağım. İnsanların yüzünü çekerek değil. Tamam mı?
Al, al hepsi geldi.
İnsanları e, isimlerine değil yani. Tamam mı? Şikayet ediyorsunuz. Baran sıfır dört yirmi bir. Bütün kadınlara sesleniyorum. Sesimi duyun arkadaşlar. Bunlar benim ölmemi istiyorlar. Sesimi duyun. Psikolojik baskı.
Çıkın çıkın. Hadi. Hadi.
Benim hakkımda konuşan karıya bakın.
Hadi gidin hadi gidin hadi gidin.
Bak.
Bir tane daha göstereceğim.
Bak bunlar benim hakkımda konuşuyor. Beni bunlara yedirtirseniz asla hakkımı helal etmiyorum. Bak cidden ben çocuğumdan belki e, zaman şey yapmışımdır, size vermişimdir. Hakkını helal etmiyorsun derken sonra demeyin bu niye böyle konuşuyor. Ben sizi ailem gibi görüyorum. Beni böyle ezik insanlara yedireceksiniz.
İçeri.
Ben zaten giderim yani, anladınız, anladınız mı? Giderim ya.
Bunun da gözü toprağa bakıyor.
Sadece reklamımı yaparım, çıkarım. Bu kadar basit.
Bunun da bir gözü toprağa bakıyor.
Beni böyle insanlara yedirme. Bak. Bak. Bak, bak benim hakkımda konuşanlar, bak böyle insanlara beni yedirtiyorsanız ben hiç burada yer yapmamışım yani. Kadınlara sesleniyorum. Erkeklerle işim yok. Bana fuhuş yapıyor deniyor. Bana fuhuş yapıyor deniyor ya. Lan hayırdır lan?
Gel gel.
Dalga geçiyorlar. Dalga geçenleri görün. Kimin dalga geçtiğini.
Dur dur, bu da diğeri, dur dur.
Tamam mı? Fuhuş yapıyorsun.
Bunun başında örtü vardı.
Yeter aşkım. Ben veririm. Ben evleniyorum diye e, ben e, ben ben e, evlilik yaptım diye bana fuhuş yapıyor deniyor. Benim Mehmet yok e, Esile'ye ya ne kadar iğrenç. Ya siz ne kadar iğrençsiniz ya. Lan o çocukları katmayın diyorum elli kere, işte onları katınca ben böyle oluyorum. Katmayın. Adama çıkıyorum, defol yani artık git diye çıkmışım, orada konuşuyorum. Çıkıyorum orada konuşuyorum, hala pislik pislik şeyler yani, ama bunlar anlamazlar. Bunlar bundan anlarlar. Ben söylüyorum, buradaki kadınların hepsine söylüyorum. Bu hesabı o yayında mı? Aç o yayını bir.
Doğuş konuşuyor.
Baran, e, Baran sıfır dört yirmi bir arkadaşlar. Yukarıdan spam atıyorsunuz. Her at Instagram'dan bana atanlar atabilir mi acaba? Instagram'dan. Instagram'dan bana atın.
Şimdi ben sana basacağım, merak etme, bekle. Geliyor mu sesim?
Kumbarayı yere at.
Sesim geliyor mu?
Kumbarayı yere attı adam. Kırıyordu.
Gidin hadi. İçeri.
Sesim geliyor mu?
Kırıyordu şeyi. Adam.
Sesim geliyor mu kızlar?
Kumbarayı.
Geliyor mu şu an? Geliyor mu? Şu an geliyor mu?
Yanlış ya, kadının çocuğunu niye?
Gelmiyor mu?
Siz anne değil misiniz? Oradaki kadınlar.
Geliyor mu? Ha tamam.